Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda Prens'le açılışı yapıyoruz. Gördüğünüz gibi şu an dışarıda. Neden dışarıda? Çünkü eğitimli bir kuş. Dediğim gibi arkadaşlar, hani Prens'i özellikle çıkarttım. Eğitimli olduğundan kaynaklı. Ele kola alışık, bunu da gösterme amaçlı. Çünkü arkadaşlar yeni kuşlarımız geldi, kafeslerimiz geldi. Gel bebeğim. Diğer kuşları görünce bayağı bir kaçıyor. Gel gel gel. Ama genel anlamda aynı bulut gibi bir kuş. Yani şöyle diğer kuşları görünce birazcık şımarıklık yapıyor ama genel anlamda bakıldığında gayet güzel, eğitimli, hatta yavru alınmış bakıcı bir kuş. Çok da baskın bir kuş, baskın karakterde. Yani yavru aman eğitimli biz yavru alamayız diyeceğiniz bir kuş değil. Bugün geldi, diğer kuşlarla beraber bugün geldi. Bakın şuradaki iri dişim de bugün geldi. Onu da buna atacağım. Buradaki oğluma. Kafeslerimiz geldi, yuvalıklarımız yolda. Bakın bunları eşledim. Sultanlarımızı tabana indirdik. Şu arkadaki sultanımızın gözü için bir tedaviye başladık. Gerçekten çok etkili. Onun da videosunu paylaşacağım. Ama ilerleyen günlerde paylaşacağım arkadaşlar. Onunla alakalı olarak da detaylı bir video çektim. Bu arada sulukları sabah daha koydum. Yarım yarım koymuştum. Belli de oldu zaten. Vitamini 2 gündür probiyotini, vitamini tekrarlıyordum. Bu arada şunu da söyleyeyim. Normalde ben satılık takım olarak bunları göstermiştim ama normalde evet bunlar eş kuşlardı. Yani eş tutmuşlardı. Dişi yuvada falan yatıyordu. Ama ve lakin dişi bana gelince erkekle dişi arasındaki uyumun çok da hoş olmadığını gördüm. Sonrasında takım bozmaya karar verdim ve bu dişiyi bu erkeğe atmaya karar verdim arkadaşlar. Biraz gerçekten dişli şu dişimiz ama genel anlamda bakıldığında hem çok iri hem de gerçekten maşallah olan bir dişi. Bu arada prens bir gelse. Sen nereye kaçıyorsun sen? Gel, gel. Gel. Çok dikkatini çekiyor diğer kuşlar. O nedenle arkadaşlar kaçması çok çok normal. Ama genel anlamda kafaya, omza, kola konuyor. Prensi sahiplendireceğiz ücretli bir şekilde. Bilginiz olsun. Prensimiz gidecek. Almak isteyen olursa bana ulaşabilir. Yerli boyutu bir kuş arkadaşlar. Öyle çok aşırı iri bir şey beklemeyin. Hemen hemen şu kuşla aynı diyebilirim Rainbow'la. Ama verdiği yavrular, bakıcılığı vesaire çok güzel. Yavruluğu kuş, hani yavrularıyla beraber fotoğraflarını sizlere paylaşabilirim. Aldığım kişi bana atmıştı. Ne oldu? Ne oldu? Tipe bak. Böyle zeytin yeşili çok güzel. Çok da güzel bir şey. Hani şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Hani karakteri güzel bir kuş. Akıllı. Hani en azından ısırmıyor. Ne bileyim hani bir tek konuşması yok. Genel anlamda bütün eğitim şeyleri var. Aha, boncuğu da bıraktı. Hani dedim bence memnun kalabileceğiniz bir kuş. Hani en azından benim elime koluma gelsin, ben yetiştirmeye uğraşmayayım diyen arkadaşlar için bence işinizi görecek bir kuş. Hem de yavru almak isterseniz de sizi çok da zora sokmaz. Yavru alınır. Ki şu dişi çok baskınmış ki ben de bunu gördüm. Normalde buna diş geçiremedi demişti. Ama ona rağmen kendini kabul ettirip Dişiyi yuvada yatırmaya başlamıştı. Ta ki ben takımı bozana kadar. Dediğim gibi artık dişinin aklı biraz daha ötekilere kaydı. Ama genel anlamda aynı kafese koyulduğunda her türlü kabul edecektir. Ama dişi satılık değil tabii ki de. Yani bu erkek hem çok güzel yavru alınabilecek baskın bir erkek, hem de tecrübeli bir erkek, hem de ele alışık bir erkek. Bilginiz olsun, bu gidecek. Aynı zamanda yeni getirdiğimiz kuşlarımızı bir gösterelim ama lütfen bir maşallah eksik etmeyin arkadaşlar. Bu arada bir şey yakaladım ben burada. Birbirlerini kaşıyorlar. Bakın yeni taban ızgaralarımızı da yerleştirdim yerlerine. Kuşlar şu anda uyku modunda. Biraz geç başladım videoya. Şimdi arkadaşlar şöyle biraz aşağı inelim. Şimdi yeni takımımızın birincisi bu. Bu takımımız yavrulu. Yavrularını göstereceğim ama rica ediyorum bir maşallah esirgemeyin. Gerçekten güzel bir takım getirdik. Dişisi kırmızı göz, erkeği yani rainbow tarzı ama bu rainbow değil arkadaşlar. Rainbow kuşu böyle olmaz. Ama rainbow renk çalışılabilir. Ha şöyle olur. Buna ne diyordu ya? Bir mutasyonu vardı. Clear wing ne öyle bir şey deniyordu yani bunun şeyine. Clear wing olması lazım. Şu anda hani bunun mutasyonu öyleydi diye hatırlıyorum. Şu kırmızı göz dişiyle prens yavru vermiş. 3 ağası olan alınmış yani prensten yavru. Hiçbir sıkıntı yok. Yavrusuyla falan dip dibe yattığını da gördüm. Ama bu dişiyi daha sonrasında bu erkekle eşlemişler. Şimdi şöyle, benim bu takımla daha işim var. Ben bir tane daha takımım var. O takımı satsam dahi bu takımı satmayı düşünmüyorum. Ne yapıyorlar ya? Çünkü arkadaşlar bu dişiyi kırmızı göz, çünkü eş tutma gibi bir derdi yokmuş. Şuradaki fallow'uma peşine de kırmızı göz olduğundan kaynaklı olarak rainbow'umu atıp sonrasında bu iki erkeğimi de muhtemelen şutlayacağım. Bilginiz olsun. Onları göndereceğim. Burada bir takımım var. Bu erkek ağır tüydeymiş arkadaşlar. Of, korktular. Gerçekten korktular. Ama bu akıllı yemeğin şu ayak kısmında biraz problem var. Şunu biraz tutturunca bu sapıtıyor arkadaşlar. Bunu bir ayarlamam lazım. Gördüğünüz gibi böyle ağır basıyor. Diğer taraftan da bastırdığımız için bir saniye. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar diğer bir takımımız da bu maşallah. Şu dişimiz bizim ölen sultana benziyor. Aman ömrü uzun olsun gerçekten. Çok beğendim ben bu takımı. Bundan da yavru alınmış. Bu da tecrübeli. Hatta az, az sonra göstereceğim iki tane yavrumuz da bu takımımıza ait. Bunlara da yuvalık şu anlık takmadım ama takarım muhtemelen. Ama bu kafes yumurtlasını istemiyorum arkadaşlar. Bakın yeni kafeslerimiz geldi. Hatta ben malzemeleri yıkattırdım. Şöyle göstereyim, bir tane de akvaryumumuz var. Akvaryum getirdim. Şimdi balık falan istemiyorum kesinlikle. Bunu ben şey için getirdim. İçinde yavru bakmak için getirdim. Halam daha sonradan bu parçasını da verdi bana. Aha, düştü içine. Ama bu bayağı bir eski bir akvaryum. Kaç senelik kim bilir. Bunu dediğim gibi içini düzenleyeceğim, değiştireceğim. Bir yalıtım yapacağız. Çünkü ben diğerini bayağı bir kullandım. Siz belki farkında değilsiniz ama ben onda hani büyümüş yavrulara bile baktım. Yani elle beslemeyi bile yaptım. Siz belki farkında olmayabilirsiniz ama bayağı bir kullandım ve hani artık biliyorsunuz o zaten kullanılmış bir yuvalıktı. Miladı doldu yani arkadaşlar. Onun küvezi zaten geçici bir süreliğine yapmıştım.
Dediğim gibi bunu ben kullanmayı düşünüyorum. Şimdi burada da bu takımımızda da bakalım yuvalı takacağız ama şu kafesleri bir kurunca dayımla haberleşiyorum. Arkadaşlar bir ortak günümüz yok. Yani bir Allah'ın günü ortak değil. Sebebi de şu. Yani benim nöbetlerimin saçmalığı. Bir gündüz gidiyorum. Ertesi gününe geceye gidiyorum. Gecem gündüzüm zaten birbirine giriyor. Peşine yani boşluğum var. O boşluğumda da haliyle nöbet çıkışı olduğum için uyuyorum. Yani bizim zamanımız falan kalmıyor. Yani dayımın benim haricimde gelip burada yapması lazım. Onu da ben istemiyorum. O yüzden gün tutturmaya çalışıyoruz. Yani şu an tek derdim o. Bu arada ben size bir şey diyeyim mi? Bunlar gidip gidip suluğun içine pislemeye birebir. Daha gerçekten hani çok samimi söylüyorum, ben bunu daha sabah koydum. Hadi siz yavrusunuz bitirdiniz. Hadi siz de yavrusunuz bir şekilde bunu bitirdiniz de içine pislemek nedir yani? Hani gerçekten şu an sinirlendiriyorlar beni. Neyse bunu ben bir yere bırakayım da daha fazla içmesinler. Diğerlerini de zaten şimdi toplayacağım. Arkadaşlar şimdi bana bir de şey diyeceksiniz. Suluklar bitmiş, sulukları almamışsın falan. Sabah daha koydum. Daha yeni toplayacağım, temizleyeceğim. Tekrardan dolduracağım ama bu sefer dediğim gibi bilmiyorum probiyotik mi veririm, vitamin mi veririm, bir bakayım neler var neler yok elimizde. Şimdi şunların yuvalarını açacağım ama dediğim gibi sadece maşallah eksik etmeyin. Sizden tek isteğim bu. Bunu artık sık sık hatırlatacağım. Çünkü başımıza gelen olayı biliyorsunuz. Evet maşallah. Ama şimdi ben bunların yavrularından da boylandıracağım yavrularım olacak. Şimdi mesela atıyorum en büyük yavruyu, tamam mı? Alıp bunlara kaydıracağım. Yani bunlar biraz daha fazla yavruya bakabilir. Bunların yavrularından mesela atıyorum şorjuma burada ya, bunu alacağım buraya koyacağım falan. Hani öyle bir değişiklik yapacağım. Bir tane işte küçük yavruyu alacağım buraya koyacağım. Öyle bir değişim yapacağım kendi aralarında. Zaten kendi bileziğimi taktım şu anda. Büyük olmalarına rağmen şu anda kendi bileziğimi taktım. Hani sırf bileziksiz yavru satmamak için. Yeme düşen iki tane yavru var elimizde. Onları da vereceğiz. Bunları öyle açmayacağım. Anne babamız çünkü beraber yatıyor. Şu an hiç ellemek istemiyorum. Burada da iki tane bebeğimiz var. Yeşil yavrumuz yemin içinde. Bunların biri dişi biri erkek. Erkek olan ayırtıldı. Şu dişi olan arkadakini almak isteyen olursa bana ulaşabilir. Yavrularımız birer birer ayırtılıyor arkadaşlar. Kapora dahilinde yavru ayırıyorum. Mesela şu dişiyi şu an için ayırabilirim. Bunun o zamanı gelmiş. Bu dişi ayırtılabilir. Buradaki renkler bir belli olsun, o zaman ayırmaya başlayacağım. Bunlar zaten daha et parçası. Burada arkadaşlar bakın bir de jumbo ve şov yavrulardan benden hani ayırmak istiyorsunuz ama şu anda jumboların, şovların çıkıp çıkmayacağı belli değil. Hayvan daha yumurtada. Hani ben bunun tehlikesine girip de hani bunu ben ayıramam. Hani böyle bir şey olamaz. Yumurtadayken yavru kuş ayırmak yani nerede görülmüş? Biraz saçma. Hani şimdi ben hayvanın yaşayıp yaşamayacağını, yumurtadan çıkıp çıkamayacağını bilemem. O nedenle lütfen biraz şey yapın. Sabredin. Yavrular çıksın, büyüsün anca öyle. Hani olur da başımıza bir şey geldi, Allah korusun yavrular büyüyemedi. Hani sıkıntı olur. O nedenle hiç kimsenin ne boşu boşuna kaporasını almış oluruz, vebalini almış oluruz, ne de hani gereksiz bir harekette bulunmuş oluruz. Şimdi annemiz burada Yumurtada maşallah 5 tane yumurtamız var. Hepsi de dolu haliyle. Yani bu takım gerçekten tecrübeli bir takım. Burada bebeklerim benim şu anda tüydeler. Bunlara bir tane folluk atmam lazım. Ama burada da yumurtlatmak istemiyorum arkadaşlar. Şu geniş kafesleri istiyorum. O nedenle bir tık daha sabredeceğim. Zaten yuvalıklarım falan da yolda hani geliyor, kargoya verilmiş. Yarın gelirse gelecek, gelmezse nereden geliyordu ya? Bursa'dan geliyor. Eğer gelirse gelecek, gelmezse bakalım önümüzdeki haftaya kalacak. Çünkü yasak falan giriyor araya. Bunlar şu an için biraz uyku modunda, şekerleme modundalar. O nedenle çok rahatsız etmiyorum. Şuraya bir gelelim. Şimdi arkadaşlar bunların iki tane yavrusu öldü. Bunun nedendir bilmiyorum. Hani bu kuşlarımız kendi yavrularına karşı birazcık tepkililer. Muhtemelen burada yaşadıkları ilk kuluçkada ya benden stres oldular bilmiyorum ama başka yavruyu besliyorlar. Kendi yavrusu oldu mu zarar veriyorlar. Şimdi bir tanesi de zaten yumurtadan çıkamamış. İçinde kırmış ama ölmüş. Muhtemelen tam gelişemedi. Yani nemsizlikten mi, diğer yavruların dışkılarından dolayı kakalandı, ondan mıdır bilmiyorum. Bakalım hayırlısı artık. Yani nasibimize ne varsa o. Onun ekmeğini yiyeceğiz. O nedenle şu an için bunları çok fazla zorlamıyorum. Takılsınlar kendi kafalarına göre. Buraya gelelim. Şimdi arkadaşlar iki tane de burada yavrumuz var. Bakın biri bu. Tamam, yeni gelenlerden. İkisi de ele alışık. Hani hiçbir problem yok. Şunu bir saniye bir düzelteceğim. Şu kancayı. Şimdi bir de şey diyorsunuz hani o ölen kuş için ağzına kanca takılmıştı diye de arkadaşlar öyle bir şey yok ya. Ben şey yaptım. Şuraya yesin diye koydum. Daha sonrasında kendi kendine yani sırt üstü düştü. Bu telin ona batma gibi bir ihtimal yok ki yaralanır sadece. Öyle sırt üstü düşüp ağzından kan gelip ölmezdi yani. Neyse. Gel bakalım. Arkadaşlar görüyorsunuz ele alışık, sıkıntı yok. Lan dur dur dur, elime gel. Heh. Maşallah. Ama dişi arkadaşlar. İki kuşumuz da dişi. Birini ben şuradaki paint'e ayıracağım. Bu tam bir erkek. Hani ben erkeğim diye bağırıyor. Hadi gel gel. Hadi. Hadi gel. Eşek sıpası seni ya. Bu bir de dur lan dur. Heh. Bir de bu arkadaşlar. İkisi de gayet uysal kuşlar. Hani hiçbir problem yaşanmaz. Hani Allah için aldığım kişi de gayet güzel bir şekilde ilgilendiğinden dolayı renk renk uysal uysal yavrularımız var. Dediğim gibi bir tanesini sahiplendirebilirim. İkisi de çok çok uysal. Ama renk güzelleri ya, bakar mısınız? Dur kız, rahat dur. Daha çok yavrular. Gördüğünüz gibi renkleri falan da gayet güzel, turkuaz. Yeni yavrularımız bu şekilde. Zaten daha yeni yeme düştüler. Hani daha gözleri açık değil. Bizim aslan parçasına bakın. Canavar canavar maşallah. Allah nazarlardan saklasın. Şu var ya. Şu... Lan dur dur eşek. Nereye kaçıyorsun? Sanki yakalayamayacağım. Gel bakalım. Gerçekten yakalayamadım ama. <laughs> Lan dur. Spa'ya bak ya, bir de ısırıyor.
Bizim paşamız da bu. Arkadaşlar şimdi ben bu kafeste bana salma yap diyorsunuz da ben bu kafeste benim bebitoları büyüteceğim nasip olursa. Buraya kafama yatan mesela bir tane de bulutun yavrusunu eğitmelik alacağım sultan yavrusuyla beraber aşağı. Onun dışındaki yavrularımızı, kuşlarımızı buraya atacağım. Burada kafalarına göre takılacaklar. Bu arada erkeği de buraya atmıştım. Öyle dişisinin yanına unuttum onu ondan sonra orada. Hani burada kendi kafalarına göre takılacaklar. Biraz olsun dediğim gibi burada bakım yapacağız. Ben mesela silo yemliği falan hep bunlara takmayı düşünüyorum. Hani bir ton şey var aklımda. İnşallah hayırlısı olur hakkımızda. Şimdi bakalım buraya bir gelelim. Şimdi şovlarımızın 6 tane yumurtası var arkadaşlar. 6'sı da dolu Allah'a şükür yatıyorlar. Kendi yavrularını çıkarsınlar, yatsınlar, yapsınlar, baksınlar. Hani ne yaparlarsa yapsın, hiç umurumda değil. Şimdilik takılıyorlar. Çünkü çok fazla şey yapınca gerçekten üzerine düşünce olmuyor. O nedenle şimdilik böyle uzaktan uzağa seyrediyoruz. Bunların güzel bir haberini vereyim arkadaşlar. Hiç böyle mayışık mayışık durduklarına bakmayın. Hemen yuvasını da göstereyim. Yine dökmüş bakın buraları falan. Aha, full. Düzenlemiş. Bunları zaten ben az önce yaklaşık az önce dediğimde bir yarım saat önce falan çiftleşirken gördüm. Bunlar tamamdır yani arkadaşlar. Hiçbir sıkıntıları yok. Muhtemelen de dişinin poposu yakında şişmeye başlayıp yumurtlayacaktır. Zaten yuvaya deli gibi giriyor. Dışkısı büyümüş mü? Şurada bir tane bakın büyümeye başlamış bir dışkı. Görüyor musunuz? Bu büyümeye başlamış bir dışkı. Böyle yavaş yavaş başlar. Öyle bir anda büyümeye başlamaz. Onu da göz önünde bulundurun. Şimdi arkadaşlar burayı açmayacağım. Bunlar biraz böyle kalsınlar. Hani hiç ellemeyeceğim. Annemiz zaten şu an içeride besliyor. Rahatsız etmeyeceğim. Bir tane yavrumuz var Bulut'un. Bir tane erkek yavru buradan ayırtıldı rainbow taşıyıcılardan. Geri kalan yavrular dediğim gibi satılık. Ben sadece ve sadece şu an için taşıyıcı falan ayırmayacağım. Sadece dediğim gibi çek yavrulardan ayıracağım. Mesela şuradaki yeni dişimizi bu oğluma atacağım. Umarım beğenmiştir. Hiç gözlemleyemedim ama öylesine atmıştım bu kafese. Sonra gittim unutup. Dediğim gibi hani inşallah beğenir. Yani kafeslerimizi bir kursak aslında tam bir sonuç elde edeceğiz de. O değil de bunlar kökünü kurutmuşlar suluğun ya. Ben gerçekten anlam veremiyorum artık. Şimdi buraya gelecek olursak bunlar da çiftleşiyorlar ama bunun erkeği tüyde. O yüzden hani bakın yuvaya giriyor, düzenliyor falan ama buraları yine leş gibi yapmış. Hani bayağı düzenliyor ama tek sıkıntımız maalesef ki erkeğin tüyde olması. Ha, bu baskınlığını engeller mi? Engellemez. O nedenle çok da takmıyorum. Yani yumurtlayacaktır illaki zaten. Yavaştan poposu da şişmeye başlıyor. Bakalım bunlar için de hayırlısı olsun inşallah. Zaten ben bu kafesi çekeceğim arkadaşlar. Buradan çekeceğiz. Burada durmayacak bu. Muhtemelen de şu köşeye çekeceğiz. Şu köşede duracak. Ama o zaman ne olur? Şu kafesle beraber oraya sığarsa. Neyse ben biraz bu tarafa kaydırırım bu kafesi. Zaten şurada gördüğünüz üzere bir boşluk var. Şöyle bir netleyelim. Bakın şu arada bir boşluk var. Bir bu kadar daha kenara kaydırsam sığar herhalde diye düşünüyorum.
Şunları da artık bayağı bir suluklarını falan takmam lazım. Hani ama arkadaşlar gerçekten maşallah diyorum. Başka bir şey demiyorum şu takımlara. Ben yavrulu bir şekilde yuvalıkla getirdim ve hani hastaneydi, kargosuydu, cartıydı, curtuydu, bayağı bir işim vardı. Hani yolda gelirken bile beslediler. Allah nazarlardan saklasın. Hani yavruların sadece yuvaların içinde ikisi beraber olduğu için hani ufak tefek yaralanmaları oldu. Hani şöyle tırnağı falan gelmiş vücudunun belli başlı yerlerine. Onlar da normal hani artık hani yavrulu kuş getiriyoruz. Öyle şeyleri de artık normal sayıyoruz. Son olarak şöyle şu takımımızı bir göstereyim. Bunları öylesine bir eşledim. Gelen yuvalık buydu. Arkadaştan gelen yuvalık. Bunun içine getirmiştik. Bakalım buraya şimdi alışırsa girsin yavaştan. Olmadı zaten yeni yuvalıkları takacağım. Yeni yuvalıklarımız da dediğim gibi geliyor. Ha, bu arada yeni gelen kafeslerle alakalı olarak da şunu söyleyebilirim sadece. Kafesler gayet iyi. Sıkıntısı yok. Ama tek problem şu. Tavalarında ufak tefek eğilmeler vardı. Onları elimle düzelttim. Kargocuların maalesef ki sıkıntısı bu. Aynı zamanda tellerde de ufak tefek eğilmeler vardı. Izgaralar dahil. Onları da düzelttim arkadaşlar. Onun dışında uyguna kafes almak isterseniz evet güzel. Kafesçi Orhan'dan aldım. Fiyatı da ızgaralı şekilde 60 liraydı. Kargosuna bana yaklaşık 25-30 lira falan tutar demişti. Ama ben kargoya 17 lira ödedim arkadaşlar. Gayet de uygun bir miktar. Bilginiz olsun. Yani ben memnun kaldım. Yani siz de almak isterseniz sıkıntı yok. Evet, dediğim gibi hani ben memnun kaldım. Herhangi bir sıkıntımız da yok. Hayırlısı Allah'tan. Bakalım. Şimdilik bekliyoruz ama dediğim gibi eğer satılık kuş isterseniz şu an için takım yok. Yani takımdı bunlar. Bakın şu anda da halen daha anlaşıyorlar ama bozdum yani bunları artık. Hani bunlar takım şeklinde satılık değil. Sadece prens satılık, ele alışık olduğunu da göz önünde bulundurun. Tecrübeli, yavru alınmış bakıcı bir kuş. Aynı zamanda hani ben kuluçka fotoğraflarını da size atarım. Şu an için tüyde. Hani bana satan kişinin söylediği şu: ikna edemeyeceği kuş yok. Bilginiz olsun. Ama gerçekten şu an ben bakıcılığını diğer kuşlarda falan da gördüm. Gerçekten bakıcı yani. Bunlar zaten bende kalıyor. Ha, şöyle söyleyeyim. Bu takımdan da bir iki az yavru aldıktan sonra gönderme gibi bir düşüncem var. Şu an için erkeği tüyde. Bir de şu yavrumuz var. Hani bir tane erkek ve bir adet dişi yavru almak isterseniz bu şekilde yavrularımız mevcut. Aha, gördüğünüz gibi bunlar da zaten anlaşıyorlar. Hani şu Painted'la onu ben bir eşleyeyim diyorum. Bir taneyi de diğer geri kalanını da göndereyim. Hani böyle bir düşüncem var. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın lütfen. Odamızın yeni şekliyle inşallah ilerleyen videolarımızda da geri dönüşümüz gerçekten muhteşem olacak diyebilirim. Hayırlısıyla bakalım. İnşallah şu kafes kurulumlarını da adam akıllı bir çekebilirim. Çünkü daha bu duvar hallolmadı. Öyle yani. Evet. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.